Herkese merhaba. Değerli seyircilerim, Tayyip Erdoğan siyaseten en zayıf anlarını yaşıyor ve başı hakikaten belada. Zira sandıktan çıkması mümkün görünmüyor. Bu tabloyu yaratan muhalefet mi diye soracak olursanız maalesef değil, kötü yönetim demek zorundayım. Mevcut muhalefet acizliği ile tam tersine bu yıkım tablosunda bile Tayyip Erdoğan'a hala yeniden iktidar olma hayalini kurduruyor. Erdoğan'ı tehdit eden temel sorun enflasyon, işsizlik ve yoksulluktur. Bunları dış politik vurgunlarla göçmenler, yolsuzluk, tarafkirlik ve doğal yıpranmışlık takip ediyor. Malum kitleler için esas olan günlük hayatı idame ettirmektir ki an itibariyle Türk insanı son onlu yılların en sefil, en zor günlerini yaşıyor. Rakamlar yani matematik ortadadır. Türk halkı bugün AKP'yi iktidara taşıyan 2002 sürecinden çok çok daha kötüdür. Basit bir veri aktarayım. 2002 sonu itibariyle Türkiye'de asgari ücret ile 14 adet çeyrek altın alınabiliyorken bugün sadece 3,5 adet çeyrek altın alınabiliyor. Yani yoksullaşma tarihi zirvededir. Dahası Türk halkı 2002'ye kıyasla borcu 139 misli artmış ve 902 milyara ya da katrilyona çıkmıştır ki bugün borçlu yurttaş sayısı 34 milyonu aşmıştır. Bir başka veri bugünün Türkiye'sinde yine 26 milyon 554 bin kişi icralıktır. İşsizlikte gelinen vehameti resmeden sıcak bilgi Şanlıurfa'dan. Bu ilimizde Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne alınacak 6 kişi için tamı tamına 10.678 müracaat söz konusudur. Neredeyse iki gençten birinin işsiz olduğu ülkemizde pek çok ekonomik veride tersinden dünya şampiyonluğu söz konusudur. Faiz, enflasyon, işsizlik, cari açık, borçlanma ve CDS'lerde batık ülkeler kategorisindeyiz. Kısacası ekonomik tablo 2002'den çok daha berbattır. Buna diğer vurgunlar ilave edildiğinde Tayyip Erdoğan Partisi AKP'nin tıpkı 2002'deki iktidar partileri olan DSP, MHP ve ANAP misali barajı aşamaması gerekiyor. Fakat görüyorsunuz AKP değil, baraj altı olmayı hala birinci partidir. Bunun sebepleri ise güven vermeyen muhalefet, dezenformasyonlarla yapılan algı yönetimleri, seçmenin satın alınması, dinimizin, inancımızın ısrarla, inatla kullanılmaya devam edilmesi ve de toplumun kimlikler ekseninde cepheleştirilmesidir. Ancak bütün bunlara rağmen AKP, MHP, Doğu Perinçek blokunun %50'ye ulaşması ifade ettiğim gibi an itibariyle mümkün görünmüyor. O zaman amiyane tabirle harç bitti, yapı paydos, yani Tayyip Erdoğan için the end diyebilir miyiz derseniz hala maalesef tereddütlerim var. Niye mi? Tayyip Erdoğan'ın seçim kazanmayı bilmesi ve de muhalefetimizin yanlış aday çıkarma ihtimali ki bu Ekmeleddin İhsanoğlu örneğinde olduğu gibi emin olun muhtemeldir, ihtimaldir. Sürekli söylüyorum. Önümüzdeki seçim Tayyip Erdoğan için şahsen olmak ve olmamak anlamına geleceği için mümkün değil denilecek pek çok şey olacaktır, yapılacaktır. Hayır hayır, bazılarının iddia ettiği gibi seçimlerin yapılmaması söz konusu değil. Böyle bir şey mümkün olamaz. Tayyip Erdoğan içeride dışarıda tek dayanağı seçim ve oydur. Bunu yitirirse ayakta kalamaz. Dolayısıyla seçimleri askıya alması düşünülmemelidir. Yapacağı şey ise seçimde sonuç almak için her yola tevessül edeceğidir ki malum devletin sınırsız imkanları elindedir. Kastım sandık hilesi de değil. Günümüzde o da zor. Söylemek istediğim seçmeni son anda kendine çekecek şok adımlar atmasıdır.
Mesela neler mi olabilir o adımlar? Haftalar önce ilk defa ben dillendirdim, ben seslendirdim. Türk askerinin bulunduğu Suriye topraklarının en azından bir bölümünün Türkiye'ye katılması. Evet, o toprakların Kırım'ın Rusya'ya katılması misali referandum ile Türkiye'ye dahil edilmesi ihtimaller içindedir. Bu şekilde güya bir destan yazılacak ve Tayyip Erdoğan ellerindeki sınırsız medya gücü ile toprak kazandıran yeni Fatih olarak selamlanacak. İktidar çevrelerinde hamaseti seven Türk toplumu böyle bir şokla yeniden AKP'ye yönelebilir yorumları yapılıyor ki Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihinde ilk defa birinci olması ortadadır. Peki Rusya, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği buna ne mi der? Bu üçlü için Suriye'nin toprak bütünlüğü artık çok önem taşımıyor. Dolayısıyla Türkiye'den alacakları tavizler karşılığında Suriye topraklarının mini bir bölümünün, mesela İdlib'in Türkiye'ye katılmasına olur verebilirler. Bu şekilde Suriye'deki İslamcı cihatçılar sorunundan da kurtulmuş olacaklar. Çünkü o unsurlar da haliyle Türkiye'ye katılacaklar. Evet, bu durum seçim öncesi ihtimal olarak karşımızda duruyor. Tayyip Erdoğan bunu başarırsa Türkiye'deki Suriyeli kardeşlerimizin bir bölümünü ilhak ettiğimiz topraklara taşıyacağız deyip toplumdaki sığınmacı tepkilerini de törpüleyebilecektir. Erdoğan'ın hazırlık yaptığı ikinci başlık ise Kürtlerle başlatacağı yeni dans olacak. HDP militanı olmayan Kürtleri bir araya getirip AKP ile köprü kurmalarını sağlamak ve HDP'nin gücünü kırmak. İddialara göre bu amaç uğruna AKP'nin MHP ile seçim işbirliği yapmaması da gündemde ki barajın %7'ye indirilmesini buna yorumlayanlar var. Burada amaçlanansa MHP ile birliktelik görüntüsü sebebiyle AKP'den uzaklaşan Kürtleri tekrar AKP saflarına çekmek.
Erdoğan ile Bahçeli'nin Kürtlerden Cumhurbaşkanlığı seçiminde oy alınması için böyle bir formülde anlaştıkları Ankara'da yaygın iddiadır. Kısacası Tayyip Erdoğan'ın heybesinde Kürt konusu, yeni bir Kürt açılımı yani Kürt oylarını almak kesinlikle yer alıyor. Ve bir başka bomba, önümüzdeki seçim Türkiye'de sadece Tayyip Erdoğan ile AKP değil, aynı zamanda İHA'lar, SİHA'lar yani insansız hava araçlarımız da oylanacak. Evet, onlar da seçime sokulacak. Malum İHA ve SİHA'lar bütün Türk milletinin ortak gururu ve toplumda karşılığı olan bir başlıktır. Buradan hareketle o projelerin yaratıcısı olan aile siyasete sokulacak ki zaten o aile dünür ya da damattır. Başka bir anlatımla büyük damat Berat Albayrak'ın kaybettirdiği oylar küçük damat İHA SİHA yaratıcısı Selçuk ile kazanılmaya çalışılacak. Düşünün, tam seçim arefesinde küçük damat ortaya çıkacak ve artık oradan buradan uçak almayacağız. Milli uçağımızı biz 2 yılda uçuracağız, namus sözü veriyoruz derse bunun karşılığı olmaz mı? Ki emin olun böyle bir olasılık gündemdedir. Dolayısıyla bütün bunlar da toplumda karşılık bulabilecektir. Bitmedi. Yine seçim arifesinde Kanal İstanbul'un finansmanını bulduk diyecekler ve milyonlara iş buluyoruz deyip temeller atacaklar ki onun da etkisi olabilir. Kanal İstanbul oy getirmez, kaybettirir diyebilirsiniz ama öyle değil. O projeye karşı olanlar sizler, bizler gibileriz. Tayyip Erdoğan'ın hedef kitlesi ise daha önce kendisine AKP'ye oy verip pahalılık sebebiyle kızan malum seçmen kesimidir. Dolayısıyla onların üstünde ız bırakmak istiyor ve pahalılığı bu konularla takas etmenin peşinde. Bütün bunlara 3600 ek gösterge konusu yine seçim arifesinde halledilecek ve emekliliğe takılanlarla katsayı mağdurlarının sorunları da aşılacaktır. Ki elbette bu başlıklarda AKP'ye artı yazacaktır.
Altını çiziyorum. AKP iktidardadır ve seçimi kazanmak için bütün bunları yapabilecek kabiliyettedir. Dolayısıyla onca yıkıma rağmen Tayyip Erdoğan için maalesef hala bir şans vardır, mevcuttur ve emin olun Tayyip Erdoğan o şansını sonuna kadar kullanacaktır. Bakın bizim yaptığımız bu projeksiyonları muhalefetin yaptığı kanaatinde değilim. Öyle olsaydı karşı politikalar geliştirirler ve bu başlıklarda AKP'nin bugünden yolunu keserlerdi. Muhalefet tam tersine KHK'lılara şirinlik peşinde ve iktidar değiştiğinde onların hakkını vereceğiz diyor. Başka bir anlatımla hala FETÖ'ye göz kırpmanın peşindedirler. Yahu FETÖ zaten Tayyip Erdoğan ile kanlı bıçaklı, onlara şirinlik yapmanın ne gereği var? Onlar zaten size oy verecekler, mecburdurlar, mahkumdurlar. Bakın sırf muhalefetin FETÖ ve PKK tavrı sebebiyle Tayyip Erdoğan'a kızan pek çok kesim yine AKP'ye gidebilecektir. Muhalefet bunun farkında değildir. Bunu fark etmeye çağırıyorum. 2013 yılındaki 17-25 Aralık yolsuzluklarını hatırlayın. Her şey ortadaydı. Yani hırsızlıklar adeta belgeliydi. Ayakkabı kutularında dövizler, para dolu kasalar ve telefon dinleme tapeleri vardı. Peki o rezaletlere rağmen birkaç ay sonra yapılan seçim ne oldu? Söyler misiniz? AKP yine birinci, yani şampiyon oldu. Bunun nedeni FETÖ'nün yolsuzluk konularını iktidar darbesi olarak kullanmasıydı. Tayyip giderse FETÖ yine başa bela olacak. Gelecek korkusu bugün itibariyle var ki bunun sorumlusu muhalefettir. Seçim öncesi uyarı analizi olarak bütün bunları özellikle muhalefetin dikkatine sunmak istedim. Noktalarken videolarımı paylaşın ve bizi izlemeye devam edin diyorum.